De ben şeyi, e, söyleyeyim, bu a- ateizmle alakasından bahsettik hani. Hedonist olmak zorunda değil. Olursa da ahlakı reddeden bir hed-, e, hedonist olmak zorunda değil. E, ahlakını hedonist şeylere temellendirebilir. Dediğimiz gibi faydacılar, klasik faydacılar, hedonist, e, faydacılar, haz, hazcı faydacılardı. Bu şeyden biraz oluyor ya. Ya epikürcüler şimdi böyle hazlardan, mazlardan falan bahsedip duruyorlar. Bir de dedim ya, kendi komünleri var.
Hı hı.
Epikür'ün bahçesi. Orada bira-, beraber yaşıyorlar. Hani çünkü iyi insanlarla beraber olunca huzur bulursun. Arkadaşlığın öneminden. Orada yaşıyorlar ve hani böyle başkaları da girip giremiyor içeriye. Şimdi bunlar da diyorlar ki ulan bunlar burada hazlardan bahsedip duruyorlar. Böyle k-, kadınlar erkekli ne yapıyor onlar orada falan. Hani neler oluyor orada diye.
<chuckles>
Ne oluyor onlar? Hele öyle işte demek ki bu yani bedensel hazlar demek ki. Yani öyle anlıyor insanı. Yani halbuki alakası yok biraz önce dediğim gibi şeylerin. Hani o, o yüzden hedonistler hep böyle bedensel hazlar falan. Epikürcü hedonizm öyle bir şey değil. Bir de şu da bence de e, düşünmeye değer bir şey. Farkında olmadan aslında çoğu inançlı da hedonist olabilir bence bu da. Yani bu da bu da önemli bir nokta.
Hı hı.
Çünkü hedonizm ya da e, hazcılık inançla da tutarlı olabilir. Yani ateistler hedonistlikle şey yapılıyor ama şimdi şöyle bir şey, felsefi hedonizmden bahsediyorum burada. Nasıl olabilir? Ya bu dünyadaki zevkler değil de cennetteki zevkler için yaşayabilir bir insan yani. Ve bu da gayet de makul olabilir. Bu dünyada bazı sıkıntılara gireceğim, her istediğimi yapmayacağım, kendimi tutacağım ki sonsuz haz. Bir de cennet tasvirlerine falan bakarsanız zaten e, pek epikürcü de değil yani baya baya bedensel hazlar da var orada ön planda. Klasik yoruma göre. Şimdi illaki birileri çıkar o demek değil falan diyebilir ama.
Pa- parantez açayım. Ben bazı, eee, tabii yanlış anlamasın Müslüman arkadaşlar, onların da belli bir dereceye kadar onaylamadığını biliyorum ama cennet tasviri yapan bazı tarikat ya da cemaat liderlerinin yaptıkları o fiziksel hazlara dayalı tasvirleri duyunca bir ateist olarak wow diyorum.
Evet.
Abi siz bunu nasıl düşünebilirsin ya? İşte bin beş yüz, işte yetmiş bin huri varmış, cinsel zevk şöyle olacakmış.
Abi,
Böyle duruyorum ve irki
biliyorum neler neler. Neler ya şimdi tabii bazı Müslüman arkadaşlar şey diyecekler, Kur'an'da yok onlar falan. Tamam doğru evet yok da yani ama şeyde.
Ama bu arkadaşlar hazcı şu an bunu söyle
Evet evet bu, bu onlar söylüyorlar. Artı bence ya şey olabilir Taner ya, öyle düşünen insanlar yani o zaman şey diye düşünüyor. Demek ki insanın doğasında bunları istemek var. E bu ateistlerde de inanç olmayınca demek ki bu dünyada onları yapmaya çalışıyor. Çünkü kendilerinin ödül olarak ya da iyi yaşam olarak gördükleri şey bedensel hazlardan ibaret olduğu için yani o ateist olsaydı demek ki bunu yapacaktı.
Heh.
O zaman bizi suçluyor onunla gibi.
He he, he he.
Bu bazıları için tabii ki yani bu, bu gibi şeyleri kabul eden e,
Ama şaşırtıyor sizi değil mi o şeyleri? <chuckles> Kabul edin. Beni çok
Tabii canım biliyorum onlar. Tabii şey yani burada söylenmez yani.
Neler neler söyleniyor yani.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum.
İnanılmaz. Ya aşırı hazcılar, aşırı hazcı bir eğilimleri var. Yani inançlı olup bu türden hazcılığı hayatının merkezine koymak da mümkün.
Tutarlı olabilir.
Yani ateist değil.
Mümkün, mümkün. Mümkün. Yani öyle bir e, ateizm ve inanç, işte orada hazcılık ve şey, hazcılık karşıtlığı öyle bir birebir bir ilişki yok zaten arada yani.
Hı hı.